Günaydın ben. Günaydın dünya. Günaydın Luffy. Günaydın. <clears throat> Hemen sabah bakımını yapmam gerek. Üstümü mü değiştirsem? Neyse. <clears throat> Gel Luffy, salona geçelim biraz. Oturalım değil mi burada? Bugün hafta sonu olduğu için rahatça istediğimizi yapabiliriz Luffy. Hemen en sevdiğimiz programı açalım. Yaşasın. Baby uyuyor. Korktum. Teyze. Alo teyze. Merhaba. İyiyim. Sen? Ne oldu? Nasıl yani? Ne? Nasıl olur bu? Aa, tamam. Ama çocuklar? Tamam ben hemen... Tamam biz hemen geliyoruz, tamam. Görüşürüz, tamam hemen. Anne ne oldu? Ne oldu? Annem rahatsızlanmış. <gasps> Anneannem rahatsızlanmış mı? Evet, şimdi hemen oraya gitmemiz gerekiyor bizim. İyi ama biz... Siz mi? Siz ne yapacağız? Evde tek bırakalım. Aa, ne? Anne, sorun değil. Bak, gerçekten sorun değil. Ablam bana ve kendisine bakabilir. Sen bebeği al ve siz gidin. Bebeği alın ve gidin. Cidden. Kuzum benim. Tamam. O zaman ablam uyandı mı? Bilmiyorum ki, ben de yeni uyandım. Uf, tamam, hemen kahvaltı yapıp çıkmamız gerek bizim. Tamam, üstünüzü değiştirin, ben çıkayım. Allah Allah ya. Hastalanmış anneannem, ne kadar kötü. Neyse ben de üstümü değiştireyim. Veya değiştirmeyeyim ya. Kreş yok, bir şey yok bugün.
Uf, nasıl olur? Söylerim. Hadi gelin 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 gelin. Oo, günaydın. Hayrola, suratınız asık, bir şey mi oldu? Anneannem rahatsızlanmış. Ne? Bu nasıl olur? Evet kızım ya. Rahatsızlanmış anneannen. Bu yüzden biz de şimdi baban, ben, bebi oraya gideceğiz. Anneannenin yanına birkaç gün gelemeyebiliriz. Siz ikiniz kalacaksınız yani Maysa. Uf, tamam. Meri, ben sana güzelce bakacağım, tamam mı? Peki abla. Tamam. Biz şimdi çıkalım mı? Çıkalım değil mi? Çıkalım çıkalım. Tamam, para falan alın çıkın. Evet, yolda yani geçerken de bebi için böyle bir şeyler alacağız. Siz çok dikkat edeceksiniz, tamam mı? Anne. Efendim. Okul. Ya sen okula gideceğin zaman Mary'i de kreşe bırak. Tamam mı? Kendi okuluna gideceğin zaman Mary'i de kreşe bırak. Oradan da kendi okuluna geç. Biraz erken çıkın evden, öyle yapın. Peki. Hadi görüşürüz. Sizi çok çok öptüm. Görüşürüz. Luffy, görüşürüz. Görüşürüz. Hadi görüşürüz. İyi bakın kendinize. Tamam, hadi siz de çok dikkatli olun. Tamam mı? Bilmediğiniz kişileri böyle kapıyı açmayın. Yemeğinizi isterseniz dışarıdan söyleyebilirsiniz. Kartın evde değil mi? Evet, benim kartım evde. Okulda bırakmamıştım. Yani okulda bıraksam da yarın gidip alırdım. Tamam, evde yiyecekler var. Eğer onlar size yetmezse kendi yemeğinizi hazırlayabilirsiniz. Biliyoruz. Tamam, kendinize çok çok dikkat edin. Biz gidiyoruz. Görüşürüz. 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 Buradan da böyle para alalım. Tamam, bu bize yeter.
Tek kaldık. Evet. Abla. Efendim? Ya bir sorunumuz var. Ne oldu? Ya ben yukarıda tek başıma yatarken korkuyorum. Annemler falan olduğunda en azından korkmuyordum. Ay bu çok kötü. İstersen birlikte yatabiliriz burada. Sahi mi? Olur. Tamam o zaman. Benim odamda istersen tabii ki birlikte yatabiliriz. Sen Lafi de benim odamda yatıyor. Tamam ama annem dedi ki mutfaktaki bulaşıkları yıkayacakmışız. Tamam, o iş bende. Sen istersen duş alabilirsin. Akşam alacağım. Tamam. Kafana göre takıl. Bilgisayarına bakacağım. Ablamın bilgisayarı. Yay, en sevdiğim oyun oynayacağım. Tamam, ben de gidip bulaşıkları yıkayayım, yerine yerleştireyim. Bize de bir tatlı alıp geleyim. Peki, ben Hello Kitty'li içeceğimden istiyorum. Tamamdır. Bulaşıklar tamam. Şimdi bize böyle güzel atıştırmaklar getireceğim, hazırlayacağım. Da bir sorun. Nefis görünüyorlar ya. Yiyeceğimizi getirdim. Abla. Efendim, film saati yapalım mı? Tabii ki. Buradan en sevdiğimiz filmi televizyona yansıtacağım. Oldu. Gel. Burada yiyeceklerimiz var. Luffy de ortamızda otursun. Yaşasın. Gel, burada her şey zaten ücretsizdi. Buradan bir şeyler alalım. Tamam. Hadi gidebiliriz. Hı hı.
Film bitti. Evet, bence çok güzeldi. Hı hı, katılıyorum. Ben bunları şimdi yukarıya çıkartayım, tamam mı? Zaten akşam olmak üzere. Sonra da geliriz, böyle biraz takılırız. Benim ödevlerim var. Ben gidip ödevlerimi yapacağım. Sen kıyafetlerin, yani senin kıyafetlerin daha doğrusu yukarıda mı kalsın? Fark etmez. Tamam. Sen bilirsin yani. Kararını değiştirdiğin zaman gelirsin, alırsın. Konuşmayı unuttum. <laughs>
Bir süre sonra.
Yaşasın, yaşasın. Oyunu kazanmak üzereyim. Yaşasın. Yaşasın. Ya, insanların kargolarını getirmekten bıktım. Abla, kapı çaldı. Duydum. Da kim olabilir ki? Gel birlikte açacağız. Luffy, oğlum. Eğer değişik biriyse saldır, tamam. Olmaz, korkuyorum. <laughs> Kim o sistem? Postacı bu. Hoş geldiniz postacı. Merhaba postacı. Ya, merhaba. Anneniz ve babanız size bunu gönderdi. Bu da ne ya?
Burayı imzalar mısınız? İmzaladım. Teşekkür ederim. Önemli değil. İyi akşamlar. Size de. Çok değişik ya. Annemle babam bize ne göndermiş ki? Açıyorum. Senin çantan, makyaj çantan. Aa, bunu bebeği için almışlardı. Aa, içinde not var. Notta şey yazıyor. Bak okuyorum. Dur ben okuyayım. Sen okuyana kadar yıl geçer. Merhaba Maya ve Meri. Bu çantayı geri verdik. Çünkü bebi için yeni çanta aldık. Bu artık bebinin çantası olacak. Bunu da size geri yolladık. Eğer geri gelseydik zamanımızdan çok fazla israf etmiş olurduk ve gece geç saatlere kadar vermiş olurduk. Muhtemelen siz bunu okuduğunuzda biz varmışızdır. Ama bunu okuduğunuz anda lütfen bizi arayın. Tamam.